Sivas'ta bir grup liseli kız öğrenci yine kız olan bir arkadaşlarını acımasızca dövmüşler. Bir arkadaşları da bu görüntüleri videoya çekerek sosyal medyaya düşürmüş. Ve bu görüntüler maalesef sosyal medyada birkaç gündür dolaşıyor ve hepimiz üzüntüyle izliyoruz. Bunların neden olduğunu da bana çok soruyorsunuz. Ben size anlatayım. Günde iki saatten fazla sosyal medya kullanımı beynimizin beyaz bölgesi denen şu öndeki prefrontal korteksin küçülmesine neden oluyor. Peki bu beyaz bölge, beynimizdeki bu beyaz bölge ne işe yarıyor? Çok basit. Beyaz bölge bizim medeni bölgemizdir beynimizdeki. İnsanlara merhamet etme, empati yeteneği, muhakeme yeteneği, iletişim becerileri hep bu bölgenin sorumluluğu altındadır. Ve bu bölge küçüldükçe beynimizin ilkel bölgesi devreye girerek bizi vahşileştiriyor, bizi daha saldırgan hale getiriyor. Ben bu görüntülerin hiçbirini paylaşmadım. Etkileşim uğruna bir sürü insan paylaştı. Peki çocuklar bu görüntüleri sizce izlemiyor mu? Bunları izleyen çocuklar bunları normalleştirmiyor mu? Lütfen biraz akıllı olalım, lütfen biraz duyarlı olalım. Bu tür bilgileri, bu tür görüntüleri sosyal medyada paylaşmadan önce bunları çocuklar da izleyebilir diye düşünelim. Bir de artık şu çocuklara sosyal medya vermeyi lütfen bırakalım.